Evet arkadaşlarım, yine bitmek bilmeyen rallilerle devam ediyoruz. Bak. Bak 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 bak, yanlış yere katılıyordum bu arada. Yemin ederim geçitlerde solacağız. Ama bir yandan mutluyum, bir yandan mutsuzum. Bilmiyorum ya. Bu savaş benim moralimi çok bozuyor arkadaşlar. Çok uykusuz kaldım. Kafayı yemek üzereyim. Bayağı da video çektim. Artık videolarda neler dedim, ne yaptım hiç bir fikrim yok. Yani bir, bir, bir fikrim var tabii. <laughs> Kafam yerinde ama yani nasıl desem, geçitin önünde böyle sürekli sağ sol yapmaktan, sürekli içeriye girmek, girmeye çalışmaktan yani ben benliğimden çıktım şu anda. Ben ben değilim. Double rally'lere başladı bu arada karşı taraf. Ona nasıl başladığını şuradan göstereyim. Şuraya arkadaşlar. Daha doğrusu buradaki kaleyi yıktılar. Ya otuz dörtte şöyle bir sorun var abi. Bizden tavsiye alıyorlar. Bak. Bizden tavsiye alıyorlar. Nasıl tavsiye alıyorlar? Şuradaki kaleyi yık dedi, tamam mı? bin yetmiş beşteki birisi ve double rally yapın dedi. Sonra gittiler yıktılar. Geçen gün yayında ben dedim ki buradaki Lazy Cat e, D R otuz dörtte durmak yerine başka birliğe geçip kendini sololatırsa daha iyi olur dedim. Hop geçti. Yani bunlar tesadüf mü bilmiyorum ama ard arda böyle şeyler denk geldi. Yemin ederim bin yetmiş beş dedikten sonra bu kaleyi sildiler bak. bin yetmiş beşteki bir eleman dedi, L K C'de dedi bunu. Bir on dakika on beş dakika belki yarım saat sonra falan sildiler. Bizden tavsiye alıyorlar yani şu an. Ben, bu görünen o. Ee, tabi belki o an denk gelmiştir iki kere olabilir, bilmiyorum. Ama durum bu. Şöyle raporu göstereyim size. Ee, şunu favorilere alalım. Şunu favorilere alalım. Bu geçit rallisi bir nokta dört almışız biz. Karşı taraf bir nokta yüz kırk almış. Pakalı iyi ya. Mizionam'ın Pakalı gerçekten iyi. Zenobia'ya karşı Pakal güçlü gerçekten. Bak Atilla Takeda'da bile kötü almışız. Bunda da Leon Nguyen, o da zaten krallarından biri herhalde. Şu an kötü sonuçlar alıyoruz. Jadwiga ile herhalde tutmak çok daha zor olur diye bizimkiler şeye geçti. Zenobia'ya geçti. Zenobia'da da geçidi tutarken adam akıllı alabileceğiniz e, bir şey yok. Dur. Ya şuradan göstereyim mesela kata güçlerini. Mesela bununla bu alınmış. Aslında bunun yerine Takeda'yı almak daha mantıklı olabilir. Ama Jix'te Takeda var mı bilmiyorum. Çünkü Takeda şey veriyor ya. Ya şimdi şöyle bir kıyaslama yapacak olursak. Bakın. Destek becerileri. Takeda diyor ki beceri hasarı yüzde beş azalır. Saldırı alındığında yüzde on ihtimalle tüm gelen normal saldırı ve karşı saldırı hasarını üç saniye boyunca yüzde yirmi beş azaltır diyor.
Burada ise bu komutanın önderlik ettiği piyade birimleri yüzde on arttırılmış saldırı alır diyor. Saldırı veriyor. Yani bildiğin piyade saldırısı veriyor. Bence önemsiz. Saldırı çok önemli değil. Ve karışık kullanıyoruz. E, piyade yüzde altmışını oluşturuyordu. Bu komutan etkin becerisini kullandığında komutası altındaki piyade birimleri yüzde bir, yani burada yüzde beş arttırılmış saldırı veriyor. E, ancak savunmaları yüzde beş azalır. Bu etki sekiz saniye sürer ve on beş defaya kadar birikebilir diye. Saldırının on beş defaya kadar birikmesi okey. Dur. beş on beş defa çokmuş lan. yüzde elli, yüzde yetmiş beş saldırı veriyor piyade için. Hmm. Ama savunma azaltma da o kadar veriyor mu? Savunma azaltma da yüzde yetmiş beş <laughs> azalıyorsa çok kötü ama bilmiyorum. Never mind. Ee, şeyi de göstereyim. Counter Rally'yi de göstereyim. Bir tanesine katılabildim herhalde. Atilla Teke'de katılmışım. Böyle o kadar da iyi olmayan bir Counter Rally.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you.
Vallahi arkadaşlar bu sefer durumlar sıkıntı. Yine videoya yarısında girdim. Umarım kesilir. Bu sefer umarım kesilir diyorum. Normalde sürekli kesiliyor ya sabahtan beri. Çünkü bayağı vuruyorlar. Jix bir de içeride değil. Ha içerideymiş Jix ama onunki de beş K kalmış. Sürekli rally lideri değişiyor çünkü patlıyor bildiğiniz üzere ordular. Ee, Jix bayağıdır yoktu. O yüzden birazcık kötü sonuçlar aldık. Hissettim. Gerçekten hissettim. Ee, bu arada ben size gösterirken Jix'i şuradan göstermemişim. Yunus abinin hesabı da kontrol ediyorum ya aynı, aynı zamanda. O yüzden. Onda sürekli piyade atmaya çalışıyorum. Ben de piyade çok yok. Bir de yeni T dört piyade bastım alanda kullanayım diye. Onların hepsini öldürüyorum şu anda. Vallahi öldürme faslı başladı. Klasik K V K'ya döndük. Şimdi as- önceden asker öldürme peşindeydik. Şimdi askeri öldürmeme peşindeyiz. Şimdi askerin peşine düşüyoruz. İşte şöyle ölüverdim, böyle ölüverdim. Bunları sayar dururuz artık. Değerini önceden bilmek lazımdı aslanım. Balistalarım ölebilir ama. Lan balistalarla işte takviye atayım diyorum ama topu topu üç yüz K balistam var zaten. Balista öldüremiyorum o yüzden pek K V K'larda. Ya zaten balista basıp ne yapacağım? Ben onu bir etkinliği oynarken yakmıştım. Şu A o değil. Süper Simondur'un rally'e girsek iyi olur. Ha. Kafam karıştı anasını satayım. Ne neye atacaktım ben? Aha hapı yuttuk. Abi ben şu Pakala Counter Rally açılmasının taraftarı değilim. Hah. İyi ki iptal etti aga. Aga süvari açıyor. Ee, süvari de hem hasar vuramıyor hem bizim içimizden geçiyor. Çünkü Pakala bildiğiniz üzere şey olunca, double rally olunca alan hasarı vuruyor. Çok güçleniyor. Ve aslında şeyde iyi vuruyor yani, bakmayın. Geçte de iyi vuruyor o şekildeyken. Bildiğiniz üzere şey olunca, kuşatma olunca tüm hasar azaldı falan alıyor. Değişik bir hero yani. Şunu da şuraya bir atabilsem aslanım hadi. Aynen ne güzel oluyordum. Neyse dur. Yunus abinin hesaptan piyade atayım bir.
Ferdu açtı bak. Ferdu da Pakal. Pakala Pakala okeyim. Ama Pakala işte süvaridir, Jang'dır, Neski'dir, Atilla'dır, Takeda'dır, Cart'tur, Curt'tur. Pakala Pakal gider aga. Hatta Counter Rally'de şu an Pakal dışında bir şey açmak kötü. Mantıksız. Yani şurada mesela çiğ çiğ yerler Jiang'ı var ya, çiğ çiğ ısırırlar böyle, tükürüp atarlar. Zaten atıyorlar da sabahtan beri. Sağ olsunlar. Ama hem çok iyi kill kastım hem çok iyi ölü kastım. Yani kill'i şu şekilde kaynak harcamadan kasıyoruz ya. Bakayım ne kadar kill kasmışım harbi. Ama iyi kastığımı hissediyorum. Bu zaten bu kadar ölüye ve bu kadar hastaneye iyi kasmış olmam lazım. Bakmayın iyi hastanede çıkartıyorum. Geçitten ağır yaralı alıyorsunuz ya. altı yüz kırk bir K ölü olmuş. üç yüz K, üç yüz elli K ölü vermişiz. Tabi bu başlangıç daha ama olsun, yine fazla ölü verdik. yirmi üç milyon, yirmi üç milyon. iki milyon falan kill kasmışım bu geçit savaşlarında. üç yüz elli K ölü vermişim. üç yüz milyon da gıda harcamışım arkadaşlar. Hesaplamayı siz yapın. Benim şu an onunla uğraşacak durumum, takatim yok. Let's go. Bakalım geri çekelim. Ben de şuradan Saladin'i geri çekeyim ya. sekiz yüz beş ne arkadaş. Ah gitti ya, lanet kapat. Oh. Abi bu rally çok uzun sürdü. Ve kayıttaydım yani. Şu şekilde kameralı kayıtta olmasam da alttan hallediyorduk yani. Sıkıntı yok. Dön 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 dön. Tüm orduları bir geri çek. Bir nefes almam lazım. Give me a break. Give me a break. Öldüm ya. Abi şu kolum, sağ kolum gitti. Resmen geberdim. Yemin ederim şura var ya bir ağrıyor. Parmaklarımın ucu da ağrıyor. Mesela bu rally sonucunda ne kadar kill almışız? Görebiliyoruz mu? yüz otuz K falan. Counter Rally ve Rally'den yüz otuz K kill gelmiş. Gayet iyi bence. Sıkıntı.
bir milyon ölü fazla aldılar. bir milyon az da değil. Buradan da dört yüz K, bir milyon dört yüz, hatta kırk ikisi var. bir buçuk, bir milyon, bir buçuk milyon diyelim ona biz. bir buçuk milyon ölüyü buradan tamamladık, tamamladık aslanım. Yoksa küseceğim. yüz K olmuştur. yüz yirmide, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz yetmiş, iki yüz, iki yüz otuz, iki yüz kırk, iki yüz elli, iki yüz altmış, yetmiş, seksen, doksan, üç yüz, üç yüz yirmi, üç yüz elli derken, üç yüz otuz, üç yüz altmış derken, bunu bu arada ortalama hesaplıyorum. dört yüz yirmi derken yani net matematik uyuşmuyor. dört yüz elli, dört yüz altmış, dört yüz yetmiş, beş yüz altmış, seksen falan filan, altı yüz yirmi olmuştur şu ana kadar. altı yüz altmış K falan ölü almışız. bir buçuk milyondan altı yüz altmış K çık. sekiz yüz elli dokuz yüz K ölü daha fazla almışlar bizden arkadaşlar. Yani eksideyiz. No no no. Bakalım Atilla'ya güzel vurmuş. Ağır yaralı güzel aldırtmış. Ama bu kadar. Başka bir şey yok. Hmm. Bunun öncesinde bir tane daha şey vardı. Bir tane daha counter rally vardı. Belki orada bir şey yapmıştır bizimkiler. Yok. Tek bakallar rallisi bu mu ya? Bunun öncesinde vardı da katılmamış da olabilirim. Her neyse. Rally bu şekilde bizim aleyhimizdeydi arkadaşlar. Bu arada ben parlıyor muyum? O ne parlayan? Oğlum kameranın şeyi falan mı kırıldı lan? Yok. Tamam, okey.